For many of these cases, some of the more unsettling ones, they're often individuals who are young, increasingly young, often have some history of mental problems, a couple of whom have been diagnosed as schizophrenic after they've been in custody, who are fragile human beings.
Bu davaların çoğunda, özellikle en sarsıcı olanlarda söz konusu kişiler gençler ve bu gençlerin oranı giderek artıyor. Birçoğunun akıl hastalığı geçmişi var ve bazılarına hapiste şizofreni teşhisi konuldu. Hassas kişilik yapısına sahipler.
And the notion is, on the FBI's part, is, look, these guys may or may not have been in touch with jihadi websites, but they could be convinced by a real Al-Qaeda person to join Al-Qaeda, and that's what we're trying to prevent.
FBI'ın bu konudaki düşüncesi şu: Bakın, bu kişiler cihat propagandası yapan web siteleriyle ilişki içinde olsunlar ya da olmasınlar, gerçek bir El-Kaideli tarafından örgüte girmeleri noktasında kandırılabilirlerdi. Biz bunu önlemeye çalışıyoruz.
The real issue is, what about the real terrorists? What if we're focusing, what if law enforcement is focusing on informants, and there are actual trained, sworn by op terrorists who passionately believe in jihad, who our resources are not focusing on?
Asıl sorun gerçek teröristlere ne olduğu. Ya bizler ve kolluk kuvvetleri muhbirler üzerine odaklanırken muhbirlerin ilgilenmediği, cihada tutkuyla inanıp gerçekten kendini adamış, iyi yetişmiş teröristler gözden kaçıyorsa? Bana göre asıl sorun bu.
That, to me, is the real problem.
Sınırlı sayıda kaynağımız var ve ortalıkta bize zarar vermek istemeyen insanlar dolaşıyor.
There are a limited amount of resources, and there are people who do wish us harm.
Eğer şans verilse bize zarar verip vermeyeceklerini anlamak zorunda değiliz.
We don't have to find out if they would wish us harm if given a chance.
Bu sadece teoriye değil, pratiğe de yönelik bir eleştiri.
It's not just philosophical, that is the practical critique of this.